Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Adabu qada'il haceti. Kaday hacetin adabından bahsedeceğiz. Yani tuvalet adabı, ihtiyacını, lavabo ihtiyacını giderme adabından bahsedeceğiz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. İnnemâ ena lekum bimenziletil validi. İnnemâ ancak ena ben lekum sizler için bimenziletil validi. Bir baba mesabetindeyim. Ben sizler için bir baba misaliyim. Bir baba gibi uallimukum sizlere öğretiyorum. Bir baba nasıl ki kendi evlatlarına dünya hayatının işlerini öğretir, daha doğrusu hem dini konuda hem de dünyevi konuda evlatlarına fayda verecek bütün her şeyi öğretir. Ben de sizler için işte bir baba mesabesindeyim. فَاِذَا اَتَى, yani ben de o yüzden her türlü konuyu sizlere öğretmek istiyorum ve öğreteceğim diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. فَاِذَا اَتَى gelirse ahadukum sizden biriniz el-gâita lavaboya gelirse, yani tuvalet ihtiyacını giderme gelirse, onu yapmaya çalışırsa فَلَا يَسْتَقْبِلِ الْقِبْلَةَ kıbleye yönelmesin. وَلَا يَسْتَدْبِرْهَا ve kıbleye arkasında dönmesin. وَلَا يَسْتَطِبْ بِيَمِينِهِ وَلَا يَسْتَطِبْ temizlenmesin. Biyeminihi sağ eliyle de temizlenmesin. Yani sol eliyle temizliğini yapsın. Ve kâne ye'muru ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam kâne ye'muru emrediyordu bi selâseti ahcarin, yani temizlik yapacağımız zaman lavabo ihtiyacımızı giderdik, kaday hacet yaptık. Sonra diyelim ki taşla temizlik yapacaksak o zaman 3 tane taş kullanmamızı emrederdi. Ve yenha yasaklardı anir ravthi ve rimmeti. Ravth dışkı, yani fadalat-ı devab, hayvanların dışkıları olan artı o dışkısı, dışkı ile temizlik yapmayı, yani istinca yapmayı yasaklardı.
Ve rimmeti, rimmet normalde kelime anlam el azmul bali, kurumuş kemik demek. Fakat vel muradu mutlakul azmi. Buradan kasıt mutlak kemik. Yani her hangi kemik olursa olsun kemik ile Peygamber Efendimiz Aleyhisselam istinca yapmayı nehyetmiştir, yasaklamıştır. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Buhari'de geçen bir hadiste şöyle buyuruyor. Diyor sizin hayvanlarınızın dışkısı onların cinlerin hayvanların yiyeceğidir ve sizin kemikleriniz de onların cinlerin yani yiyeceğidir. O yüzden insanların ve cinlerin yiyeceğiyle istinca yapılmaz. İstinca yani o temizlik yapılmaz. اَلَّذ۪ي يُرِيدُ قَضَاءَ حَاجَةٍ مِنَ الْبَوْلِ اَوِ الْغَائِطِ يَنْبَغِي لَهُ اَنْ يُوَاظِبَ عَلَى الْآدَابِ الْآتِيَةِ. اَلَّذ۪ي yani eşşahsullezî o kimse ki yuridu istiyor kada'a gidermeyi, haceten kada'a hacetin ihtiyacını gidermeyi, minel bevli idrar evl gayeti dışkı. İdrar ve dışkı ihtiyacını gidermek isteyen bir kişi yenbaği gerekir, lehu o kimseye gerekir, en yuvazibe yani en yudavime devam etmesi gerekir, yani çabalaması gerekir, alel adabil atiyeti gelecek olan adablara riayet etmesi gerekir, onlara uymaya çalışması gerekir. Bu adaplar nelerdir? Birincisi, en yetebaade uzaklaşması gerekir, an a'yunin nasi insanların gözlerinden uzaklaşması lazım. İnsanların göremeyeceği bir yerde yapması lazım. Lavabo ihtiyacın kaday hacetini. Hatta öyle ki ta ki la yarahu ahadun kimsenin onu göremeyeceği şekilde ve la yusma'a ve işitilmeyecek şekilde savtu sesi ma yahrucu minhu ondan çıkan şey yani osurma sesi insanların işitmeyeceği böyle uzağa gitmesi lazım. Ve la teşümme ve yayılmayacak şekilde raihatuhu ve o kokusu yani yapacağı o dışkının kokusu yayılmayacak kadar insanların böyle kokusunu alamayacağı kadar böyle uzağa gitmesi gerekir.
Kaday hacet adabından ikincisi en yehtara seçmesi gerekir. Li kadai hacetihi ihtiyacını gidermek için seçmesi lazım. Mekanen leyyinen yumuşak bir yer, munhafidan ve alçak bir yer. Niye alçak olması gerekir, yumuşak olması lazım? Li alla yetetayere uçuşmasın aleyhi o kişi üzerine raşaşul bevli idrarın o serpintileri, o küçük damlaları onun üzerine uçuşmasın, onun üzerine değmesin. Yüksek bir yerde yaparsa rüzgar vurur, o idrar damlaları onun üzerine sıçrar. İşte o idrar damlaları onun üzerine sıçramasın diye böyle alçak ve yumuşak bir yerde kaday hacet yapması lazım. Evet, kaday hacet adabından üçüncüsü en yekule demesi gerekir. Kable duhulihi girmeden önce fi beytil halai tuvalete girmeden önce şöyle demesi lazım. Eûzu billahi minel hubsi vel habâisi. Eûzu billahi Allah'a sığınırım. Minel hubsi. Minel hub ve de hubu. Hubu, hubu iki şekilde okunuyor. Bir damil ba'i bu ba damme de olur hubusi ve teskiniha yani hubsi. İki şekilde de okunuyor. Yani erkek şeytanlardan vel habais dişi şeytanların şerrinden Allah'a sığınırım. Hem erkek hem de dişi şeytanların şerrinden Allah'a sığınırım. Böyle dua etmesi lazım. Daha tuvalete girmeden önce, bir de ve kable keşfi avreti, daha avret yerlerini açmadan önce, tuvalete girmeden önce bu dua yapacak. Tabi bu duadan önce de besmele çekmesi lazım. Ve yukaddimu tesmiyetallahi alel istiaze ben yekule bismillah. Önce diyecek bak, daha tuvalete girmeden önce, daha tuvalet kapısının dışındayken diyecek ki Bismillah, Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habaithi. Bu şekilde bu dua yapacak. Sonra daha yeni tuvalete girecek. Vellezî o kimse ki yuridu istiyor kadaa gidermeyi hacetihi ihtiyacını gidermek isteyen bir kişi fi sahray ama sahrada yani açık alanda. Bakın az önce anlattığımız yani açık alan değil. Hani tuvalet ihtiyacını gidermesi için özel yerle tuvaletler. İşte buralarda da kable duhulihi bunu söyleyecek. Peki açık alanlarda nasıl yapacak? Ne zaman bu duayı yapacak? Sahrada tuvalet ihtiyacını gidermek isteyen bir kişi fe innehu kişi ye'ti getirir bir taavvuzi yani bu e'udhu billahi minel hubusi vel habaithi bunu söyler.
İndema esnasında yuşemmiru thiyabehu elbiselerini kaldırınca, hani artık elbiseni kaldıracak lavabo ihtiyacı için o elbiseni kaldırıp ama kable keşfi avretihi, daha avret yerini açmadan önce işte o zaman bu duayı okuyacak. Eûzu billahi minel hubsi vel habâisi bu duayı okuyacak. Kaday hacet adabından dördüncüsüne geldik. Evet, dördüncüsü de en yedhule fi beytil halai, yani beytul hala tuvalete. Tuvalete girmesi gerekir. Bir riclihil yusra, sol ayağıyla. Sol ayağıyla tuvalete girmesi lazım. Ve yahruce minhu yani min beytil halai, ve o tuvaletten çıkması lazım. Evet, tuvaletten çıkması lazım. Bir riclihil yumna, sağ ayağıyla. Yumna sağ demek. Sağ ayağıyla tuvaletten çıkması lazım. Kaday hacet adabından beşincisi en yeclise, oturması gerekir. Mu'temiden dayanarak ala riclihil yusra, sol ayağına dayanarak oturması lazım. Sol ayağı üzerine biraz daha baskı yapacak. Peki niye bu şekilde yapacak? Fe inne zâlike, fa ta'lil içindir. Çünkü fe inne zâlike bu durum, yani bu hani bu i'timad var ya, el i'timadu ala riclil yusra, abu a'vanu daha destekçidir fi hurucil haric, o çıkacak olan şeyin çıkması için daha çok destekçidir. Desteği var. Yani kaday hacet yaparken sol ayağımız üzerine baskı yapsak, yani sol üzerine daha çok böyle baskı yapmamız bu çıkacak olan şeyin daha rahat çıkmasına sebebiyet veriyor. فَاِنَّ ذَٰلِكَ أَعْوَنُ yani eshelu fi hurucil haric. Kaday hacetin altıncı adabına geldik. En yugattiye örtmesi lazım. Ra'sehu başını örtmesi lazım. Yani başı açık o kaday hacet yapmaması lazım. Adaplardan bir tanesi budur. En yugattiye ra'sehu başını örtmesi lazım. Vakta esnasında kadai hacetihi, o hacetini, o ihtiyacını giderme esnasında başını örtmesi lazım. Bir de ve vaktel istincai ve kaday hacetten sonraki temizlik esnasında da o esnada da yine başını örtmesi lazım.
Evet, kaday hacetle ilgili uymamız gereken adaplarda yedincisine geldik. Yedincisi de şudur. En la yebule, idrar yapmayacak. Fil hucri demiş bizim ibarede, yanlıştır. Burayı düzeltin. Fil cuhri, yani bu hayla cim yer değiştirmiş. Bak buradaki cimin ortasına çarpı attım. Bunu cim yaptım. Fil cuhri. Cuhr delik. Hani bazen yerde delik olur ya, gedik. İşte o gediklerde idrar yapmayacak. Fe innehu, çünkü o delikler, o gedikler yumkünü, mümkündür en yekune olsun fil cuhri. Bak burada yine aynı hata yapmış. Baskı hatasıdır bu. Fil cuhri. Bu hayla cim yer değişmiş. Düzeltmişiz biz. Fil cuhri. O cuhurda, o delikte olabilir. Şeyün, bir şey min haşeratil ardi. Yani yeryüzü haşerelerinden, bu börtü böceklerinden herhangi bir şey o delikte olabilir. Feyü'zihi, ona eziyet verir. Demek ki deliklerin içinden idrar yapılmaması gerekiyor. Veya dışkı yapılmaması gerekiyor. Çünkü senin zarar vereceğin zayıf hayvanlar o deliğin içinde olabilir. Onlara zarar vermiş olursun. Veya o delikten çıkıp da sana zarar verecek bir canlı onun içinde bir hayvan ve işte olabilir. O yüzden bu iki sebepten dolayı mesela içinde yılan çıkabilir, akrep vesaire, sana zarar verecek bir hayvan çıkabilir veya senin ona zarar vereceğin bir hayvan içerisinde olabilir. O yüzden deliklerde idrar yapılmaması gerekir. Kaday hacetin adabından bir tanesi de budur. Evet, kaday hacetle ilgili adaplardan 8.sine geldik. Burada kalsın. Bunu da inşallah bir dahaki dersimizde ele alırız. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.